Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayeni benim.
Ey, arıyor kalbim atıyor tık tık var bir telaş.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Hafif.
Tuşlu Heaven'ı saldım, Heaven sizde.
Dön yanıma gel, bütün İstanbul görüyor bu teras.
Kanka adam vurdu beni ama.
Yeah. Kafamda sen, yatakta her gün başka biri. Yeah. Varlığın bana çok, yokluğun daha zor.
Bugün yine seni gördüm Beşiktaş'ta. Yürüyordun öyle bir telaşla. Gelmedi mi izledim anca. Bu bebek gerçekten bir tabanca. Takipteyim. Obsesyon, klinikal manik depresyon, kriminal level kondisyon. Mami inanılmaz da iyi bir vizyon. What you say? Come baby make my day. Kör etti beni like Ray. Fit the shades of Blade. Take the Dr. Dre. Baby, baby make my day. Kör etti beni like Ray. Fit the shades of Blade. Take the Doctor. Öyle haller içindeki halim. Türkçe'ye çevirmeye yok mecalim. Evde istiyorum bir MFÖ party. Kapıya da renk renk rari. Beni avladı bebesi de gafil. Dedi gördüğün her şey sana ait. Yalandan da olsa çok okey. İstemezdim başka hain. Gel yarim ol, tiryakim ol. Rosalia gibi çekin teriyakim ol. Mamma mia dedi, dayanmak harbi zor. Bir de giderler elimde Kalaşnikov oldum bağımlı, gerekiyor.